Merhaba arkadaşlar, Otomobil kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tipo aracıma uzun zamandan sonra bayağıdır değişiklik yapmıyordum. Onun videosunu paylaşacağım. En son ne yaptırdım Tipo aracıma, yani yeni yaptırdım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Tipo aracımın rot kollarını, rot millerini değiştirdim. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu ne kadar bilmiyorum. Şu tarafı da gösterebilirsem. Yani hızlı bir giriş oldu videoya ama yani daha önceden bildiğiniz gibi rot başlarını değiştirmiştim. Yani körükler iyi durumdaydı arkadaşlar ama onları da değiştirmek istedim yani. Sonuçta rot milleri değişiyor. Bu körükleri de üç dört sene önce değiştirmiştim. Gördüğünüz gibi bir şey yok. Ama dedim açılmışken yani yarın öbür gün bu körük yırtılacak. Bir daha değiştirmekle uğraşmayayım. Yani körükler gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntısı yok. Şöyle eldiven taktım elime, ellerim yağlanmasın diye. Rot milini de göstereceğim. Yani rot milleri de iyi durumdaydı ama boşluk oluşmaya başladığı için onları da <clears throat> Teknorot markasıyla değiştirdim. Yani bayağıdır dediğim gibi değişiklik yapmıyordum aracı. Ben son geçen yedi yüz abone teşekkür videosu çekmiştim. Arka plan sesleri geliyorsa kusura bakmayın. Yani bu poşeti de buraya bilerek koydum arkadaşlar, rüzgar uçurmasın diye. Yani körükler bu şekildeydi. Şu körüğü de değiştirdim. Yani biz yırtık falan yoktu. Bunlar bayağı gidiyor demek ki ama ben dedim sök, sökülmüşken garanti olsun işimiz. <clears throat> Yani gördüğünüz gibi mil yeni zaten. Şimdi eski milleri de göstereceğim. Şu tarafı da göstereyim. Şuradaki değişen körüyle. <clears throat> Bildiğiniz gibi rot başlarını değiştirmiştim. Hatta eskilerinin videosu yok demiştim. Onları gösterememiştim. Bu milleri de, bu parçaları da arabamda tutmuyorum. Köye götürüyorum. Gördüğünüz gibi eski çıkan rot mili bu şekilde. Yani bayağı eski. Yani o kadar boşluk yoktu ama ustaya baktırdım. Dedim değiştirmeye gerek var mı? Yani dedi boşluk oluşmaya başlamış dedi. Ben değiştirmek istedim o yüzden yani ikisini de. Yani şu an arabanın üstünde olmadığı için oynamıyor. Oynattırmaya çalışıyorum ama çok aşırı sert yani. Bunları daha önceden greslemişler, bir şeyler yapmışlar. Yani bu araç beş senedir bende ama ben hiç söküp yani rot millerine ellemedim. Yani markasını da bilmiyorum, markası ne bunların. Yani marka bile yazmıyor. Orijinal mi diyeceğim ama yirmi beş senelik de rot mili değildir herhalde. Böyle yani bunların videosunu göstermek istedim arkadaşlar. Rot başlarını değiştirdim, rot millerini. Yakında salıncakları falan da değiştireceğim, kontrol ettireceğim usta. Yani biraz rot milleri sert. Bunları greslemişler, daha önceden değiştirmemişler hiç. Şöyle oynatmayı deniyorum, oynamıyor. Aşkı burası oynadı. Biraz aşırı sert yani. Şöyle oynuyor ama zor oynuyor yani biraz.
Yani daha biraz daha ömrü varmış ama yani dedim sökülmüşken tam olsun. Yani eldiven takma sebebim de işte çok gres yağı sürmüş benden önceki sahipleri aracımın. Ben yani hiç gres yağı sürdürmedim. beş senedir bu aracı bende. Bir tek dediğim gibi ilk aldığımda bu körükleri değiştirmiştim. Muayeneye girecekti. Bunlar yırtık içindeydi. Bunlar sağlam. Bundan öncekiler parçalanmıştı artık. yirmi senedir değiştirmemişlerdir belki arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi yani pastan şeyden durmuyor. Belki de orijinal yirmi beş yıllık şeyleri, rotmileri belki de on beş senedir değişmedi. Orijinale yakın da olabilir. Yani marka falan yazmıyor. Ben göremedim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani rot milleri aynı değişmiş bir hareket. Yani rot başının biri Ali biri Veli'ydim. Yani <laughs> öyle bir tabir var bizim burada. Rot kolları, rot milleri aynı gibi hareket. Ama dediğim gibi çok eskimiş yani. Belki on senelik rahat vardır bunlar. Yani bu oynuyor biraz da, bu çok aşırı sert. Bunu oynattıramıyorum yani. Çok aşırı sert. Şöyle yani toprağa vurayım diyeceğim ama aracımın üstüne vurup denesem böyle bile zor oynuyor yani. Çok yani bilmiyorum içine durumda ama yani dedim ustaya da değiştirttireyim arkadaşlar. Yani bunların videolarını da paylaşmıyorum kaç aydır. Hani körüklerde yırtık falan yok. Şöyle göstereyim. Yani bu şekilde. Yani arka plan sesleri geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Yani eski miller bu şekilde. Yani eski bu parçaları atmamamın sebebi atmıyorum. Yani bulunsun kenarda. Yani bunlar ama <clears throat> bayağı şey eski duruyor yani. Belki de aracımın yirmi beş yıllık parçası arkadaşlar. Yani buraları niye böyle sarımsı bir şey olmuş onu anlamadım yani. Zamanında çok mu gres yağı sürmüşler bana değiştirmemek için, anlamadım gitti yani. Yani bu şekildeydi. <clears throat> Yani ben bunları atmıyorum arkadaşlar. Kenara koyuyorum, saklıyorum. Olur bir şey de lazım eder. Yani daha önceden aldığım bu körükler de bu şekildeydi. Yani garantiye aldım işimi arkadaşlar. Yani direksiyon kutusunda yani bir ses geliyordu. Hem ona baktırdım ustaya. Direksiyonu çevirince böyle yok dedi, ustanın birine gittim, direksiyon kutusu dedi arkadaşlar. Yok biri diyor amortisör takozu, car cur değiştirdim zaten onları. Videoları da var biliyorsunuz. En son dedim rot millerini değiştireyim bir bak dedim ya. Az bir şey boşluk var dedi. Yani çok dedi bir şey zararı dokunmaz dedi ama bunları şöyle şey yapayım. Videodan sonra bunları kutuya geri koyacağım. Buraya koymamın sebebi uçuyor rüzgarda. Gördüğünüz gibi rüzgar tutmuyor. Yani rot başlarında bu Tekno Rot marka almıştım.
Rot kollarını da bu marka aldım. Gördüğünüz gibi zaten rot başı rot kol, şey üretiyor. Rot kolu salıncak üretiyor. Bir de salıncağı da belki bu marka alırım arkadaşlar. Z rot, M rotları değiştirirsem. Böyle kısa bir video çekmek istedim. Yani hızlı oldu girişi videonun biraz ama körükler o kadar aşırı kötü değilmiş dediğim gibi. Yani ömrü bayağı var bunların ama yani başka yaptığım bir şeyler, bir şey de aracıma yani çok ağam şahım bir şey yapmadım dediğim gibi. Tamponumu tamir ettim aracımı. Bu video dışı ama şöyle gördüğünüz gibi buralara vida attım. Tamponu çıkardım, söktüm, taktım. Yani onun videosunu onun videosunu atamadım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani burası kırık. Burada bunun tırnakları var, kırıktı. Bunları klips attım, hızlı yapıştırıcıyla tamir ettim. Şuradan aradan gözüküyorsa gösterebilirsem şuradan. Pek belli olmuyor ama diğer tarafında bir şey yok ama yani yaptığım şeyler bu. Yani hızlı bir giriş oldu. <clears throat> Bayağıdır video çekmiyordum. Şimdi arkadaşlar bazı konulardan da bahsedeceğim. <clears throat> Yani beni seyreden ablaları, şey, abilerim var, yaşıtlarım var. Yani bu konuya da değineceğim. Ee, geçen ben yani geçen değil çoğu videomda diyorsunuz yok en son limitör videoma bir yorum yapmış. Yok işte arabanın altına yatmıyorsun da bilmem ne yapmıyorsun da. E sen o zaman çek göster arabanın altına yatabiliyorsan. Ben bu arabayı çiroka vurmadan nasıl arabanın altında yatacağım? Hani böyle saçma sapan yorumlar yapanlar da var yani. Yani takmıyorum yani açıkçası ama yani dile getirmek istiyorum. Yok limitörü nasıl uzaktan çekiyorsun? Sen yok videomu çekiyorsun. Doğru düzgün anlatmıyorsun. Ben yani usta değilim arkadaşlar. Ya da abilerim, yaşıtlarım. Ben sadece değiştirdim parçaları, bunu değiştirdim diyorum. Videosunu çekiyorum araba kanalıma, Tipo aracımın. Yani ne şikayetim var diye soranlar oluyor. Düzgün soru soranları illa yanıtlamaya çalışıyorum. Ama onun haricinde en son gaz filtresi video, videomu çekmiştim. Biri yazmış yok işte gaz filtresinin videosunu çekiyorsun da carcurt da yok gaz filtresi değişmez de. Aynen değişmediği için zaten buraya bunu yapmış fabrika. O zaman hiç yapmasaymış adam daha iyi. Yani başka da söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Dediğim gibi bayağıdır video çekmiyordum. Yani bunları değiştirdim. Yağ bakımına sokmuştum aynı gün aracımı. Antifrizini değiştirdim. Suyunu boşalttırdım işte, antifrizini değiştirdim dedim. Yani yağ filtreleri değişti. Yani arka plan sesleri geliyor, özür diliyorum. Bunları dediğim gibi arkadaşlar toparlayacağım videonun sonunda. Gördüğünüz gibi yağ filtresi şey hepsi yeni.
Yani bunlar dediğim gibi rot miller olsun, şeyler olsun, gayet iyi durumda. Evet arkadaşlar, geri geldim. Az önce e, arka plan sesleri çoktu. Şöyle bu mili de oynattırmayı başardım. Sertti çok yani. Şu poşeti düşürmeyeyim, geri koyacağım. Bunun üstüne baktım videoyu durdurduğum zaman. Yani marka falan yazmıyor ikisinin de üstüne. Belki de direksiyon kutusunun orijinal kendi şeyleri. Yani bu aşırı biraz sert yani. İyi ki değiştirmişim bunları. Yani sağ tarafı mı bu sol tarafı mı bilmiyorum. Yani orijinale yakın, bilmiyorum, belki bu orijinal bir şey. Bu aldığım Teknorot markasında arkadaşlar bu ayarlama tarafı biraz daha uzun. Yani ustaya da söyledim, dedim bir sıkıntı olur mu? O dedi ayarlanıyor dedi. Olmaz ya sıkıntı büyük ihtimal. Olmazsa kesilir yani. Ama şu an aracımın üstünde takılı. Yani rot ayarını ustaya yaptırdım. Rotçuya gösterdim. Rot ayarı da yaptırmanız gerekiyor. Onu söylemeyi unutmuşum. Bazı unuttuğum konular var. Gördüğünüz gibi burası aşırı sert yani. Çok sert. Oynamıyor bile. Bir oynuyor bir oynamıyor. Yani <clears throat> direksiyonu çevirirken de biraz fark etti yani iyice. Yani bunları gördüğünüz gibi topladım, kutusuna koydum böyle. Yani birazdan bir daha videoyu durdursam bagaja koyacağım aracımın. Aracımı bir çalıştırıp direksiyon dön dönmesi dönerken de göstermek istiyorum size. Körükleri yani. Şey rot kollarını. Yani direksiyondaki farkı gene biraz yumuşama farkı oldu yani. Daha önceden daha sert dönüyor direkt direksiyon aracımdaki, Tipo aracımdaki. Yani bunların bir markası yok gördüğünüz gibi. <laughs> Yani bu körükleri üç el ama bunların dediğim gibi markası çok aşırı sert yani, çok zor dönüyor. Yani bir salıncakları değiştirmedik kaldı aracımın. Onları da değiştireceğim. Şimdi dediğim gibi videoyu durduracağım. Aracımı çalıştırıp yani bu tekerleri böyle şeye ayarlamak için çevirmiştim. Tamponu az önce gösterdiğim gibi tampon kırıktı arkadaşlar. Buraları vida attım bol bol. Buraları tamir ettim. Diğer tarafını tamir ettim. Şöyle aracımı çalıştırırken de göstereceğim size yani. <clears throat> Ondan sonra da videoyu bitiririm.
Yani başka da yaptırdığım bir de yaptığım ya da yaptırdığım bir değişiklik yok dediğim gibi. Yani elimden geldiğince, yani usta değilim arkadaşlar. Az önce de değindim o kötü yorum şeyine. Yani adam diyor limitörünü gösterememişsin yakından. Ben nasıl limitörü göstereceğim? Benzin deposunun altında, arabanın altına yatmam gerekiyor. Yani o an, şu an üstümde temiz kıyafet var. Ben nasıl temiz kıyafetle toprağın üstünde yatayım? Köyde değilim. Köyde olsam bir şekilde bir şeyler yaparım yani. Şehirde videoyu çekiyorum. Nerede, evim zaten uzak. Yani bazı videolarda diyorlar sorunun kaynağını, çözümünü göstermemişsin şeyini. Yani yaptırdım, şunu yaptırdım, böyle oldu diyorum. Sizde farklı olabilir. Mesela crank sensörü videom var daha kaç sene öncesi. Nasıl diyor çözdün? Ben de diyor stop ediyor. E, belirtiler farklı ama sorun aynı yerde yani. Benim stop ettirdiğim zaman çalışmıyordu aracım. Bir gün iki gün yatınca adam diyor mesela bir abimiz diyor ya da yaşıtım. Ben yirmi beş yaşındayım yani çok da büyük biri değilim. Usta da değilim dediğim gibi. Ben diyor şey yaptım diyor. Ben de diyor araba çalışırken stop ediyor, on dakika sonra çalışıyor diyor. Çalışmıyor diyor on dakika. Yani aynı problem aynı yerden çıkıyor olabiliyor yani. <clears throat> Ona da bir değinmek istedim yani arkadaşlar. Yani bazen yani kız, kızmamı söylememi yani kızmıyorum da. Yani bazı yani belki yaşıtlarım var, belki benden küçükler, belki abilerimiz kızıyor bana ama yani ben elim anahtar tutuyor çok şükür ama usta değilim dediğim gibi. Geçen tamponu söktüm, buraların cıvatalarını söktüm, yaptım. Videosunu paylaşamadım. Yani bir gün, o gün acelem vardı. Yani bir de tek elle söküp takmak zor oluyor. Bunlara bakmayın, böyle zoruna gösteriyorum. Eldiven falan taktım yani. Şimdi bir tek <clears throat> aracıma marş yaparken videosunu göstereceğim. Yani marş yaptıktan sonra direksiyon çevirirken de göstereyim. Ondan sonra videoyu bitiririm. Dediğim gibi hızlı, giriş de hızlı oldu. Yani biraz da yani bu kötü yorumlara şey yaptık, eleştirdik. Yani normalde böyle yorumlara cevap da vermiyorum ama bu ara arttı yani. Yani izliyorsa da o kötü yorum yapanlar, yani siz yapabiliyorsanız daha iyi video çekin, gösterin yani. Şunu yaptım arabam, bunu yaptım diye. Yani videoyu durduruyorum. Şurayı bir toparlayacağım. Ondan sonra aracıma marş yaparken videosunu direksiyon çevirirken marş yaptıktan sonra göstereceğim. Yani dediğim gibi videoyu durduruyorum, devam ettireceğim. Şuraları bir toparlayayım çünkü rüzgar var, döküyor, düşüyor. Şu poşetleri buraya, bu şeyleri kaldıracağım şimdi zaten. Before after yapacağız. Önce yapacağım, sonra videoyu durdurduktan sonra sonra diyeceğim.
Evet, şimdi poşetlerine koydum bunları. Dediğim gibi bunları atmıyorum. <clears throat> Yani köyde saklıyorum bunları. Köyde değilim şu an dediğim gibi. Yani kutuların şeylerini açmıştım. Bu gördüğünüz gibi poşetlerin hepsini koydum. Şimdi toparlayacağım. Sonra olacak. Önce sonra yapacağım dediğim gibi. Bir daha durduracağım. Yani bunu, bunu söylemek için açtım bir daha videoyu. Şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi poşete koydum. <clears throat> Bağlayıp bunu bagaja koyacağım. Bu cıvata da kalmış. Yani ustaya sor-, soruyorum alabilir miyim eski parçaları? Alabilirsin, sıkıntı yok diyordu. Aldım. Hani bir Rotmil'in cıvatasını bulduk. Bir tanesini atmıştı. Al dedi, cıvataları da lazım eder dedi belki. Yani bir cıvatasını bulamadım Rotmil'in. Bir tanesini koydum buraya, buldum. Böyle kutunun içine salmıştım poşetin. On, onu da şey yapmak istedim. Şimdi aracımda marş yaparken şey yapacağım. Dinlettireceğim size videosunu. Şu poşetler kalsın. Şuraları daha sonra toparlayacağım. Hatta şu eldiveni de çıkaracağım. Yani bu bezi falan atacağım. Şu eldivenleri çıkartıp. Sonra aracıma marş yaptıktan sonra direksiyon çevireceğim. Onun videosunu şey yapacağım. Şöyle son bir kez daha videoyu durduruyorum. Evet. Eldivenleri çıkardım. Şimdi aracıma marş yapacağım. Direksiyonu çevireceğim. Bu arada yani çok videoyu durduruyorsam da kusura bakmayın. Yani tek elle zor oluyor. Belki bunun için de kızıyorsunuz bana ama yani kafa kameram yok. Yakında işe gireceğim. Yakında işe gireceğim. Yani o zaman alırım büyük ihtimal. Yani bunun için de, de kızma, kızmaya haklısınız bana arkadaşlar. Ama diğerleri için yani bu imkanlarla bu kadar oluyor. Yani limitör videosunda yok diyor arabanın altına eğilmemişsin. Yok onu yapmamışsın, bunu yapmamışsın ama yani telefon kamerasıyla bu kadar oluyor. Limitörün yanına hepten yaklaşıp telefon kamerasıyla gösteremem yani. Öyle bir seçeneğim yok maalesef. Kanalım yok, kirikom yok. Aziz Allah ezan okunuyor. Yani şimdi bir marş yapacağım ara- aracıma. Biraz şeyli çalışabilir. Patırtılı çalışabilir. Gaz ayarı bozuldu diye geçen usta yaparken hava filtresini doğru düzgün takamamış arkadaşlar. Gaz ayarı bozuldu. Yani ben de gaz ayarını komple bozdum. Madem öyle çalışmıyor, böyle hiç çalışmasın. Yani ustaya yaptıracaktım. Rot ayarına götürdüm. Dedi mekanik ustanı iyi ayarlamış yapan usta. Ama dedi şeyi ayarlayamamış. Yani gaz ayarı bozulmuş dedi. Gazcıya gittim, iki yüz elli lira istedi benden.
Dedim yok üstümde nakitim kalmadı. Şu kadar yaparsan olur mu, daha sonra şey yaparım. Yok olmaz kardeşim dedi. Yok o yok bu. Ben de dedim yani kalsın o zaman, daha sonra yaptıracağım yani arkadaşlar. Yani biraz patırtılı çalışabilir aracım, onu da söyleyeyim. Yani çok arkadaşlar diyorsam da özür dilerim. Yani ben böyle bu videoları paylaşmak istiyorum. Şunu yaptım, bunu yaptım aracıma. Yani direksiyonda boşluk vardı. O vardı, bu vardı yani diyor. Yani kötü yorum yapanlara da bir şey demiyorum yani bu saatten sonra. Yani şu an gördüğünüz gibi stop ediyor aracım çalışıp. Şöyle gördüğünüz gibi direksiyon daha da yumuşadı arkadaşlar. Önceden biraz daha böyle çevirirken çok sert dönüyordu. Böyle göstereyim. Yani boğulmasının sebebi aracımın dediğim gibi gaz ayarının bozuk olması. Ben de daha çok kurcaladım. Şöyle gördüğünüz gibi direksiyon içeriden yani bayağı önceden sert, yani biraz sert dönüyordu. Şimdi böyle oynattırıyorum mesela. Direksiyon da düzgün değil. Direksiyonu da düzleyeceğim. Şu araba bir ısınsın biraz. Şöyle. Yani gaz vermeyince arkadaşlar stop ediyor yani. Ayarlar öyle bir bozuldu ki. Yani yaptırdığım usta bayağı bir şeyler yaptı arkadaşlar yani. Ay. Yani videoda bayağı uzun oldu ama yani bir sürü konuya değindim arkadaşlar. Şöyle şimdi direksiyon düzleyeyim. Direksiyon yamuk, sonuna kadar sağa çevirmiştim. Şimdi bir daha çalıştıracağım aracımı. Stop boğuluyor çünkü. Dediğim gibi arkadaşlar bugün aşırı sıkıntılı bir gün yani. Her yerde arka plan sesi yani. Böyle direksiyonu tam sağ yaptım. Hadi boğulma sen de ya. Şöyle direksiyonu ortaladık abi. Yani dönmesi gayet yumuşadı yani.
Yani boğulduğu için gösteremedim fazla ama yani başka da yani göstereceğim bir şey yok. Dışarıdan da göstermek istiyorum arkadaşlar ama dışarıdan da düzgün gösteremeyeceğim için. Yani aracıma iyi bir gaz ayarı gerekiyor. Usta bozdu. Ben de arkadaşlar komple kapattım yani gaz ayarı için. Yapan usta madem istiyor iki yüz elli üç yüz lira yani bir iki ayar yapıyor orada. Komple bozdum, komple düzgün yapsın. Zaten iki ayda bir ayar yaptırmaya götürüyorum. Ayar da tutturamıyor. Bu sefer kökten çözeceğim yani. Yani bazen ustalara da söyleniyorum, kızıyorum. İşini iyi yapan ustalar var gerçekten. Ben usta değilim dediğim gibi. Ben sadece bir video çekmek istedim kısa. Yani benim gittiğim usta her aracımın her şeyini yaptı. Bir tek gaz ayarını bozdu. Yani illa bir şey yaparken bir şey bozuyor ustalarımız. Yalan yok. Ama adama başka bir usta onun uğraştığı kadar uğraşmazdı yani. Yağ bakımı olsun, rot milleri olsun, cartı curtu dünyanın adam işini yaptı. Yani gayet, gayet de iyi bir işçilik aldı. Şöyle dışarıdan bir daha göstereyim aracımı. Ondan sonra videoyu bitireceğim zaten. Şöyle düzlediğim zamanki halinde körüklerim böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an direksiyon dümdüz. Yani bir yerden iç, içeriden biri olsa şey yapsa çevirse yani buradan da dediğim gibi içeriden direksiyon çevirip buraya gelmem zor olduğu için yani en son başka bir o yaptırdığım ustaya gördüğünüz gibi arabacımın rengini kampanalarını bile boyattım yani gördüğünüz gibi biraz leke yaptı ama en azından üstündeki pas gitti. Yani böyle kısa bir, uzun bir video çekmek istedim. Kısa demeyeceğim. Durdurduk başlattık. Yani <laughs> video çekeyim dedim. Daha erken gel gelmiştim video çekmeye arkadaşlar. Yaş işte arkadaşlar dedim bakmayın. Yaşıtlarım, abilerim işte. Bir dedim video çekeyim. Yani burada arka plan sesleri geliyordu. Sonra bir daha geldim. Bir daha video çekeyim dedim. Arka plan sesleri. Motor geçiyor, o geçiyor. Yani gürültülü yerde video çekmek aşırı zor. Yani elimdeki imkanlarla bu kadar oluyor. Dediğim gibi kötü yorumlara değindik. Rot aracımın değişen parçalarını gösterdim yani. Motor niye çok pis derseniz bir de son olarak yani balata spreyi sıktım. Adi bir balata spreyiymiş, ondan böyle oldu. Yani başka da söyleyecek gösterecek bir şeyim yok. Bu videom bu kadardı yani. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Yani direksiyonda illa farklılık oldu rot millerini değiştirince beton gibiydi. İçeriden de farkı gösterdim yani. Yani dışarıdan tekerlekten de göstermek isterdim ama yani çok arka plan sesi olduğu için ben de şey yapmadım. Dediğim gibi yirmi, yirmi dört dakika olmuş video. Daha da uzatmak istemiyorum.
E dediğim gibi iyi yorum yapan herkese teşekkür ederim. Kötü yorum da yapabilirsiniz. Yapamazsınız demiyorum abilerim, işte yaşıtlarım. Ama yani yok arabanın rot başını değ-, rot milini değiştirmişsin. Niye alttan göstermiyorsun? Ben bunu şimdi nasıl göstereceğim alttan? Ya da limitörü arabanın altına yatamam arkadaşlar yani. Tekerleğin orada, benzin deposunun arasında orada. Zor bir yerde değiştiren, daha önce yapan usta bile fren limitörünü zoruna yaptı adam yani, kanter içinde kaldı. O zaman bile üç bin liralık işçilik verdim yani. Yayını değiştirttim limitörün. Oyunu bununu değiştirttim. Yani kolay yerlerde değil. Dediğim gibi videonun hız-, girişini hızlı yaptım. <laughs> Video uzun oldu biraz. Dediğim gibi Otomobil kanalıma yorum yapıp iyi yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. İzleyen, videomu like atan, yani rot mili rot körükleri değişimi videosu bu şekildeydi. Yani rot başlarını değiştirmiştim. Onların videosunu atmıştım. Hatta teker poryalarını değiştirirken değiştirmiştim. Onları dediğim gibi girişi düzgün yapamamış olabilirim. Aylar sonra yani aracıma bakım yaptırıyorum. Video atmıyorum. Pek aktif değilim burada. Yani destek çıkan herkese teşekkür ediyorum Otomobil Bilgi kanalıma. Yani kötü yorum da dediğim gibi illa yapabilirsiniz. Yapacaksınız. İlla hatamız olursa affola, hatalarımız oluyor. Yani bu kadar. Başka söyleyecek bir şeyim de yok. Bu poşetleri de kaldıracağım şimdi. Burada çöpler vardı. Onları da atacağım. Çöplerimi bırakmayacağım yani. Bunları bagaja koyuyorum. Yani dışarıdan da aracım çalışırken direksiyonu çevirip bu körükleri göstermek isterdim hareket halinde ama yani içeride birinin olması lazım. E demin kıvrıkken gördüğünüz körükleri şimdi düzledim, toparladım, normale döndü. Dediğim gibi videom yirmi altı dakika oldu zaten. Biraz yani boş bir şey oldu yani boş bir video oldu yarısı. Boş muhabbet yaptım, yalan yok. Şimdi boş yapmışsın diyenler de oluyor bazı videolarda. Ya tamam yaptım yani, fazla uzattık videoyu. Onun için de tekrar tekrar özür diliyorum yani anlatacağım bir sürü şey vardı videoda. Bayağıdır video atmıyordum. Onların hepsini dile getirdim yani, kötü yorum olsun, aracın parça değişikliği olsun. Yani bu kadar. Yani bilmiyorum bu video ne kadar izlenir. İzlenir mi? beş bin, on bin izlenir mi? Diğer videolarımın çoğu izlendi mesela. Yani öyle başka da söyleyecek bir şey yok. Dediğim gibi katılan, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Otomobil video, otomobil bilgi videolarıma abone bildirimi açarsanız otomobil bilgi kanalıma dilim dönmedi. Dediğim gibi illa hatalar oluyor yani. Hatamız varsa affola. Dediğim gibi bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Otomobil, otomobil bilgi kanalıma abone bildirimi açıp like atarsanız sevinirim. Abilerim olur, yaşıtlarım olur. Dediğim gibi kötü yorumlar da olacak. Yani eleştirebilirsiniz ama yani kalkıp da yani ben usta değilim, onu, onu öyle yapmamışım, bunu böyle yapmamışım demeyin yani. Ben bile ustaya gidiyorum, yaptırıyorum çoğu şey ekipmanım olmadığı için. Elimden geldiğince basit şeyleri kendim yapıyorum aracımın. Dediğim gibi bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Dediğim gibi destek çıkan herkese teşekkür ederim Otomobil kanalıma. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.